Selamünaleyküm abilerim. Alın size akşam pazarı bir kadro. Kaçıranlar üzülsün babacığım. Şuraya elime bir mavi geldi. Kuş ayırmacı yok abi. İçeride takla atıyormuş, atmıyormuş. Beni ilgilendirmez. Pamuk gibi bir tane sabuni. Alın. Dişiye benzer. Tam uçurtmalık. 0 kilometre. 2. Hala inmedi yere. Alın. Burada bir tane alamız var. Siyah beyaz ala. Oyun kuşu. 3. Alın. Bir tane burada çok güzel bir tane miskimiz var. 4. Alın. Arka tepe. Bence oyunlu. 5. Kula. Alın arka tepe. Zabuni. Oyunlu. Oyunlu abiler. 6. 6. Arka tepe. Patron çıldırdı. Arap 7. Başka. Var mı lan tepesi olan? Aha tepeli. Çakmaklı 8. Artistik. Ne kadar artistik kuş varsa atıyorum. 8. Senin gagana ne yapışmış ha? Alın bir tane kula 9. Başka. Vallahi oyunlu 10. 10. Başka. Başka, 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 başka. Şu biraz zayıf. Sen buraya kaç? 10. Bir şekilde zayıflamış işte abi. Ne bileyim neden zayıfladı. Çok güzel bir dumanlı abiler. Yani altın oran. Gerçek söylüyorum. 11. Alan 11. 11 tane kuş abiler. Abiler bunlar sadece kaç lira biliyor musunuz? Videoyu uzatmayacağım. Akşam pazarı. Bunlar sadece 1,5 lira. Özellikle şu duman çok hoşuma gitti. Yani uçurduğunuzda oynamama şansı yok yok. Şu yine bakın şu miski dişi çok hoşuma gitti. İçlerinde güzel kıymetli kuşlar var. 11 tanesi sadece 1,5 lira. Tanesi 150 liraya gelmiyor abiler. Tanesi 150 liraya gelmiyor. 130 lira. 130. Desen 10 tanesi 1300, 1300, 1430. 130 liraya, 135 liraya falan geliyor ya. 135 liraya geliyor. 135 liraya geliyor. 11 tanesi sadece 1,5 lira. Alın, hızlı olan kazansın. Çoğusu da artistik. Bakın arabı arka tepe, sabunisi arka tepe, kulası arka tepe, çakmaklısı arka tepe. Güzel kuşlar, alın kaçırmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
11 tanesi 1,5 lira.